Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Guns of Battle oynayacağız. Guns yani ne Guns'u? Guns of Battle. Battle mı? Ne? Bomb mu? <laughs> Guns of Boom oynayacağız. Biraz değişik bir ismi. Arkadaşlar, karakterim böyle, gördüğünüz gibi çok şekil bir karakterim var. Çok seviyorum ben bu karakteri. Oyunu size ilk önce bir tanıtayım, sonra videoya geçelim arkadaşlar. Şurada mağaza var. Mağazadan böyle öneriler var. Buradan alabiliyorsunuz. Benim 67 tane şeyim varmış, altınım. Şurada bir sürü şeyler var işte. Şurada paralar var. Böyle alıyorsunuz. Bir kamyon dolusu, hatta bir tren dolusu alabiliyorsunuz. Sonra şuradan bir çıkalım. Şuradan da görevler var. Her görevler bittiğinde üstüne iki kere iki kere tıklayacaksınız. Şurada saat var. O saat bittiğinde mesela ben bir saat sonra şu kasayı açacağım. Şu kasayı açacağım ve içinden çok güzel şeyler çıkacak. Şimdi cephaneyi de bir tanıtayım. Cephanelikte şöyle silahlar var. Mesela benim bu silahtan bir tane çıkmış. Bundan dört tane çıkınca ben bu silahı alıyorum. Bundan dört tane çıkınca böyle böyle alıyorsunuz. Benim iki ekipmanlarımdan. Bak o zaman bende bir tane de bundan var. Bunu kullanıyorum ama bundan da var bende.
Gördüm bu şey.
Atabilsem size atardım aslında var ya.
Güzelmiş. Beğendim.
İşte böyle arkadaşlar. Bir savaşalım, hemen oynayalım. Bu arada ben 7 levelim arkadaşlar. İsmim Dangerous. Çok güzel bir karakterim var. Bayağı oynadım ben bu oyunu. 7 level olduğuna bakmayın. Oyun kendisi böyle 7 level yapıyor. Şöyle. Kasma kasma. 720 HD'de kasıyor biraz arkadaşlar, online olduğu için. Gel lan buraya. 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 Of, arkadan beni bombayla öldürdüler. Şu an yanımda iki tane kuzenim var. Birisi Ozan, birisi Arda'yla da video çekmiştik parkur haritası, hatırlarsanız. İnşallah izleyen olur bir videoyu çünkü hatırlayabilecek çok şey var. Onun da pompalısı var. Onun da pompalısı var. Aha, öldürdüm. De ağzıma sıçtı. Ben kırmızı takımım. Yo yo, ben mavi takımım. Ha, 59 60. Uf, kirpisi var adamın ya. Arkadaşlar, böyle ki silahlar var. Silahları 5 yıldız falan 1 yıldız yükseltebiliyorsunuz. Onlar daha mı fazla bizden? Yoksa aynı mıyız? Yoksa bizim adamlar mal mı? Şuradan bir gidelim. Arkadaşlar, daha çok video gelmesini istiyorsanız mutlaka beğenin. Benim de kuzenimin kanalı var ama o TikTok'tan sonra ne video çekecekmiş. Değil mi Ozan?
Evet.
Onun yüzünden onun linkini belki veririm aşağı. Şaka şaka, vermeyeceğim. <laughs> Daha video çekmezsen vermem tabii ki de. Video çek, öyle vereceğim.
Tevuk'tan sonra çekeceğim.
Tevuk'tan sonra çekecek. O zaman da olacak bu olacak, bıçakla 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 bıçakla. Of, öldürdüm. Yeniyoruz şu an adamları. Biz mavileriz arkadaşlar. Oynadığım oyun gerçekten çok güzel. Öldüreceğim. Benim kilim o. Benim kilim, yukarı çıkıp öldüreceğim. Geber. Geber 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 geber. Of. 274 canı kaldı adamın. Çok iyi bir oyun arkadaşlar bu. Bunu yüklemek isterseniz belki bunun linkini aşağı veririm. Şuradan şöyle bir gidelim. Şöyle. Burada çok adam oluyor. Bir sürü bölümü var. Lan lan lan. Lan lan. Şurada bir tane adam.
Benim de adam.
Adam var. Oha, 87 canı kalmış ya. Arkadaşlar şurada bombalarınız ve can paketleriniz var. Onları kullanabiliyorsunuz. Kullandıkça bitiyor ama parayla da satın alıyorsunuz. 300 TL'ye 30 tane veriyor işte. Şuradan gidelim. Hiç adam yok mu ya bu taraflarda? Bak kaybediyor şu an. 300'e 200 kaybediyoruz. Bugün Minecraft gelebilir arkadaşlar belki. Bayram bayram niye video çekmiyorum? Çünkü bayram bayram video çekince izlenmez zaten. Can bas, can bas, can bas. Yanlardan vuruyorlar. İt herifler. Oha. Dangerous attack. Dangerous keser. Dangerous biçer. Ah be, bıçakladı şerefsiz. 200 canı kalmıştı. Kırmızılardan nefret ediyorum ya. Şuradan gideceğim.
Evet.
Aa, Dangerous attack. Dangerous attack. Öleceksin bak, iki kişiler. Kritik yardım. Bak ben yardım etmiştim arkadaşlar onun yüzünden. Bu da böyle Zula gibi öldürdüğünde aha öyle oldu. Aha böyle oldu. Aa, adamın 47 zırhı bir de 1000 canı kaldı. Kirpi çok güçlü bir şey arkadaşlar. Silah. Önünüze geleni öldürürsünüz kirpiyle. Şu bak bir çevireceğiz, bak çevireceğiz. Ölmeyin bak, bir tane öldürün çevireceğiz. Lan bombaya düştüm. Şerefsiz bombaya düşürdü beni. Lan lan lan. Ah be. Kirpiden nefret ediyorum abi ha. Oflu Piyat de. Arkadaşlar bu oyunun çoğu Türk. Türkler daha çok oynuyor bu oyunu. Of, öldürdüm. 10 puanımı isterim. Orada adam.
Öldürdüm. Değil mi? Ağzıma sıçtılar zaten. Bir tane daha can basayım. Bir tane daha can basayım. Şuradan gideyim. Aha şurada adam. Ah be, ben öldürecektim. Niye öldürüyorsun? Ah, kaybettik ya. Kaça kaç kaybetmişiz. Sonuncu muyum? Nasıl sonuncuyum? Bir sürü adam öldürdüm. Dangerous Attack çok iyi zaten. Kaybetmişiz ya. Aa, 8. seviye oldum. Ne ara oldum oğlum ben 8. seviye? Ah. Şöyle güzel şeyler çıkar inşallah inşallah. Uf, yaşasın. Yaşasın. Güzel şeyler çıktı. Bakayım. Hangisinden çıktı? Şuradan da bakalım hangisinden çıkmış. Şundan vardı. Bir de Kebrus diye bir tane şeyden çıkmış. Kebrus. Şöyle bir saat sonra mı ne diyor ya? Arkadaşlar videom bu kadardı. Guns of Boom çok güzel bir oyun gerçekten. Adını söyleyemesem bile. <laughs> Bu dün akşamdan beri bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok geliştim. Bir de arkadaşlar cephaneye girdiğimizde bir tane Kalashnikov'umuz var. Benim 1 level, 2 level işte 1. Şöyle bakıyoruz. Hangisi daha yüksekmiş? Ustalığı daha fazlaymış bunun. Bunu bu donatalım. Şu fırtınadan daha fazla almak istiyorum. Al al. Aa, çıkabiliyor muymuş? 9 tane harcadım ben. Oha. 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 Dur şuradan çıkalım. Girelim cephaneliği. Oo, şundan 2 tane çıkmış ha. Bir tane daha, iki tane daha çıkarsa o silahı alabiliyorum arkadaşlar. Bir tane daha çekmek isterdim ama 10 dakikadan fazla uzun video çekemiyorum arkadaşlar. Onun yüzünden Guns of Battle 8-9 dakika bir video olacak. Daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de şuradan bir de şey göstereceğim. Mesela 21'de 31 oldu arkadaşlar şu can paketi. Bundan alamıyormuşum. Şundan alacağım. Yaptım arkadaşlar. 33'e 31. Buna ilk başladığında size 40 tane falan veriyor bu ikisinden. Öyle arkadaşlar. Daha fazla gelmesini ve beğenmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.